Bu emeklilere sekiz bin lira ikramiye verilecek, çifte bayram yaşayacaklar. Milyonlarca emekli bayram ikramiyesi için gün sayıyor. Peki kim ne kadar ödeme alacak? Türkiye'de emekli sayısı on altı milyonu aşarak tarihinin en yüksek seviyesine çıktı. Ancak emeklilerin hazineden aldığı pay sabit kalıyor ve bu da milyonlarca emeklinin düşük aylık almasına neden oluyor. Bazı belediyeler ek ikramiyelerle emeklilere destek sağlasa da bu durum genel bir çözüm sunmuyor. En düşük emekli maaşı alan vatandaşlar, Temmuz ayındaki zam oranını beklerken, emeklileri etkileyen gelişmeler Temmuz ayından önce de yaşanıyor. iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıyla, her dini bayram öncesinde emeklilere bayram ikramiyesi ödenmeye başlandı. iki bin yirmi üç yılının başında ise, her bayram öncesinde üç bin Türk Lirası olmak üzere toplamda altı bin Türk Lirası ikramiye ödeneceği duyuruldu. Bu yıl, bazı belediyelerin emeklilere ek ikramiye vermesiyle birlikte, emekliler çifte bayram ikramiyesi alma fırsatı bulacaklar. Geçtiğimiz yıl İzmir Büyükşehir Belediyesi, kentte yaşayan emeklilere bin beş yüz Türk Lirası ek ikramiye vermişti ve bu yılda aynı uygulamanın devam etmesi bekleniyor. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar, yerel seçimler öncesinde verdiği ihtiyaç sahibi emeklilere beş bin lira ikramiye sözünü yerine getiriyor. Başkan Aydar, bu yıl Kurban Bayramı ikramiyesi belediyemiz tarafından dağıtılacak. İhtiyaç sahibi emeklilerimiz, beş bin liralık bayram ikramiyesi için belediyemize başvurabilirler açıklamasını yaptı.